Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu Muhammed Ali Clay ve Mike Tyson üzerinden dünyaya net bir şekilde mesajını verdi. Bu mesajı anlayanlar da oldu, anlamayanlar da oldu. Gücünü, kudretini Allah bir kez daha bu iki isim üzerinden dünyaya gösterdi. Mike Tyson ve Muhammed Ali Clay'i size anlatmama gerek yok. Hayatları filmlere, belgesellere, hikayelere konu olmuş iki isim. Dünya boksunda en çok sevilen, en çok saygı gören ve özellikle de insanlar tarafından takdir edilen iki isim. İkisinin de hayatı çok zorlu. Muhammed Ali Clay'in hayatından kısa bir kesit anlatayım. Muhammed Ali Clay'in kız kardeşinin bisikleti çalınıyor. Muhammed Ali Clay bir polis karakoluna gidiyor. Orada polis memuruna diyor ki o hırsızı bulun, o hırs-, hırsızı diyor kırbaçlayacağım diyor. O polis memuru aynı zamanda boksör ve koç, boks antrenörü. Muhammed Ali Clay'e diyor ki onu kırbaçlamadan önce boksu öğrenmen gerekiyor diyor. Muhammed Ali Clay o teklifi o an kabul etmiyor. Sonrasında Tomorrow Champ diye e, bir film var, dizi var. Orada da boksörleri görüyor ve sonrasında Muhammed Ali Clay boksör oluyor. Romanya'da şampiyon oluyor ve sonrasında Muhammed Ali Clay e, Vietnam Savaşı'na e, davet ediliyor. Muhammed Ali Clay Vietnam Savaşı'na katılmayacağım diyor. Bunun da nedeni ise şu sözü, bu sözde zaten tarihe altın harflerle geçti. Vietnamlılar bana hiçbir şey yapmadı ki ben Vietnamlılarla neden savaşayım diyor. Ve sonrasında Muhammed Ali Clay hapse giriyor. Lisansına el konuluyor, ceza veriliyor. Yani birçok sıkıntıyla uğraşıyor Muhammed Ali Clay. Tabi o süreçte de biliyorsunuz işte beyazlarla siyahlar muhabbeti, ırkçılığın en zirve noktası o zamanlar. Tabi Muhammed Ali Clay bu şekilde zorluklardan geçip tabi sonrasında yine şampiyon oluyor, yine zirveye çıkıyor. Ve Muhammed Ali Clay'e bilirsiniz çok zeki, çok akıllı, çok sivri dilli bir isimdir. Onun ağzından çıkan cümleler hep böyle insanları hayrete düşürmüştür. Mike Tyson'ın hikayesine gelirsek onun hikayesi bambaşka, çok zorlu bir hayat, ölümle yaşam arasında. Brooklyn'in en tehlikeli, tehlikeli mahallelerinden bir tanesinde Mike Tyson çetelerin, mafyaların olduğu, işte birçok samimi arkadaşların arkadaşların öldürüldüğü ve birçok tehlikeli işlere giren Mike Tyson sonrasında hapse giriyor. Hapiste işte bir yere gidiyor, orada boks maçı yaptırıyorlar. Orada boksa merak salıyor. Ben diyor boksör olacağım. Ve oradan sonra Mike Tyson'ın tabi şansı gülüyor. Allah da ona yardım ediyor. Karşısına çok iyi bir antrenör çıkıyor. Dilimin ucunda o antrenörün ismi aklıma gelmiyor.
E, ve sonrasında o antrenör ona belki babasının yapmayacağı şeyleri yapıyor. Mike Tyson'ı yeniden keşfediyor. Mike Tyson da kendi kendine e, düşünüyor yani bu isim diyor yani benimle bu kadar niye ilgileniyor? Bu adam deli diyor yani ama adam aslında ona yeniden inşa ettiğini sonrasında farkına varınca Mike Tyson onun bir dediğini iki yapmıyor ve Mike Tyson sonunda efsaneliği buradan ağrı geliyor. Yani Mike Tyson o an belki arkadaşların yanında tehlikeli bir şey yaparken öldürülebilirdi. Oradan çıkması ve Mike Tyson o cezaevine girmesi bakın hayatında neleri değiştiriyor Mike Tyson'ın. Şu an Mike Tyson dünyanın efsane boksörlerinden bir tanesi. Bana kaç kişi e, şunu söyleyebilir? Bu iki isme zorla kim ne yaptırabilir? Muhammed Ali Clay ve Mike Tyson'a asla yaptıramaz. İkisi de dik kafa, ikisi bildiğini okuyan, doğrudan şaşmayan, çok akıllı, çok zeki iki insan. Özellikle de Muhammed Ali Clay. Ve bu iki isim doğru olanı yapıyor. Doğru olan da ne? İslamiyet'i seçiyorlar. Ve bakın Muhammed Ali Clay ve Mike Tyson'a, ikisi de yani dünyanın en güçlü iki ismi. Nasıl yani e, onlara düşünün, e, silah çekseler, deseler ki sen işte başka şu dine geçeceksin. Geçerler mi sizce? yüz kişi silah çekse. Asla geçmezler. Ama bakın baş, bir silah çekilmedi onlara. Sadece onlara belki İslamiyet'i anlattılar. Belki de mesela Mike Tyson cezaevinde Müslüman oluyor. Yani orada şunu gördü yani. Belki orada birisi ona anlattı İslamiyet'i. Allah seninle birlikte her yerde, cezaevinde, belki denizin ortasındasın, denizde, uç, havadasın, uçakta, yani Allah her yerde senin yanında. Doğal olarak baktılar ki bu iki isim de zaten çok zeki ve çok akıllı insanlar. Mesela Muhammed Ali Clay ne diyor? Hiç kimse diyor bana diyor yarın ahirette aldığım şampiyonlukları sormayacak. Yani benim için, Allah için ne yaptın? Belki de Muhammed Ali Clay'in o an o zorlu süreçte, özellikle de Müslümanların e, yaşadığı o zorlu süreçte Müslüman olması, peşinden e, hakeza Mike Tyson'ın belki Müslümanlara da bir nebze umut verdiler, güç verdiler ve e, Allah'ın yanında belki onların günahları en doğrusunu yine Rabbim bilir, affolunacak, belki çok iyi bir mertebeye gelecekler, bilemeyiz. Tabi herkes işlediği günahında bedelini ödemek zorunda. Ben de ödeyeceğim, herkes ödeyecek. Yani günahsız da hiç kimse yoktur. Herkesin ufak çaplı günahı vardır. Ee, Benim e, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Tabi sizin de eklemek istediğiniz e, bir konu varsa aşağıya yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Sizce bu iki ismi zorla Müslüman yapabilirler miydi veya farklı bir dine geçirebilirler miydi? Sizin de düşünceleriniz benim için önemli. Mutlaka yorumlarda bu iki isimle ilgili düşüncelerinizi belirtin. Yani bu iki isme karşı bakış açınız, sempatiniz, onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Onların boksa kattı, e, ne kattı, İslamiyet'e ne kattı, Müslümanlara, Müslümanlığa ne gibi faydalar oldu? Aşağıya açık bir şekilde yazarsanız hem bu video çok daha fazla kişiye ulaşır hem de e, bana destek olmuş olursunuz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.